Sevgili öğrencilerim, konu başlığımız sıvı basıncı. Ee, sıvı basıncını hesaplarken bildiğimiz gibi H T G formülümüz var. Ee, burada e, bir sıvının basıncı sıvının yüksekliğine bağlı, e, sıvının öz kütlesine bağlı, bir de e, çekim ivmesine bağlı. Çekim ivmesinden de e, sıvı basıncı etkileniyor. Sıvılarda basınç kuvvetini bulurken e, H T G S kullanacağız. Yani sıvının basıncı çarpı buradaki S yüzey alanını e, bağıntıya ekleyeceğiz. Birinci örneğimiz, şekildeki sıvının içerisindeki farklı noktalardaki sıvı basınçlarını karşılaştırınız. Sıvı basıncı H T G'ye eşitti. Burada bütün noktalar için G ve D değerleri aynı. Dolayısıyla sadece yüksekliğe bakacağız. Burada görüldüğü gibi T en dipte. Demek ki T'nin basıncı en büyük. M ve N aynı seviyede. M ve N'nin basınçları ikisinin de eşit olacak. Burada şu soru gelebilir. M'nin üzerinde hiç sıvı yok. Ee, ama nasıl oluyor da M'deki basınç N'deki basınç eşit oluyor? Sıvıların özelliği üzerindeki basıncı aynen iletmesiydi. Dolayısıyla e, bu yukarıdaki sıvının basıncı her tarafa eşit olarak iletiliyor. M'nin üzerinde sıvı olmasa bile M noktasındaki e, bir hizalarsak M noktasındaki sıvı basıncı üzerindeki bu kadar kalınlıktaki sıvının yaptığı basınca eşit olacak. Dolayısıyla N'deki basınç da aynı derinlikteki sıvının basıncına eşit olacak. E, bu yorumdan yola çıkarak K ve L noktaları için de aynı şeyi söyleyebiliriz. K ve L noktalarındaki basınçlar eşit ve bu basınç diğerlerine göre daha küçüktür. Dolayısıyla sıralamamız P T büyüktür, P M eşittir P N, o da büyüktür, P K eşit P L'dir. İkinci örnek sorumuz, şekildeki bileşik kaplardan sadece A kabı su ile doludur. A kabındaki suyun basıncı P'dir. Burada P'yi yazalım. dört birim yüksekliğinde sıvı var. P dört H T G olur. K musluğu açılıp su akışı durduğu zaman A kabındaki su basıncı kaç P'dir diye soruyor. E, aralıklar eşit bölünmeli ve borulardaki su ihmal ediliyor. Şimdi e, ilk başta elimizde dört bölme su var. Bu musluğu, K musluğunu açtığımızda önce su C'nin içindeki bu bölmeye gelir. Bir bölme burayı doldurur. Sonra e, şimdi yükseldiği zaman burada C'nin ikinci bölmesi dolduğunda e, burada A'nın da aynı seviyede e, dolması gerekir. Çünkü birlikte yükselmeyecekler artık.
E, şu an e, elimizdeki dört birim suyun üç birimi doldu. A ve C aynı seviyede dolu ve C'nin alttaki buradaki bir birim de doldu. Şimdi e, baktığımızda başta dört bölme su vardı ve geriye bir bölme su kaldı. E, bu kalan bir bölme su da B'nin bu alt bölmesini e, dolduracak. E, dolayısıyla e, şu an dört bölme suyu dağıttık. Eğer elimizdeki su beş bölme olsaydı o zaman e, B'nin bu üstte kalan bölümü de e, dolacaktı. Daha sonra üç kap birlikte yükselmeye başlayacaktı. Bize soruda A'daki basıncı soruyordu. E, A'daki e, dört bölme su bir bölmeye düştü. Dolayısıyla basınç da dörtte bire düştü. Yani P iki dersek buna başlangıçtaki basıncın e, dörtte birine düşmüş oldu. Üçüncü sorumuz, şekildeki kap dokuz saniyede dolmaktadır. Kaptaki K noktasının üzerindeki sıvının basıncının zamana bağlı grafiğini çizin. Şimdi e, kap dokuz saniyede dolduğuna göre buradaki bölmeleri sayalım. E, burada dokuz bölmemiz var. Demek ki her bir bölme bir saniyede dolacak. İlk bir saniyede e, buradaki bölme dolacak. Şu an K'nın üzerine su gelmedi. İkinci bir saniyede buradaki bölmemiz dolacak. üç ve dörtte e, bu iki bölme birlikte e, dolacağı için su yüksekliği iki birim yüksekliğe gelecek. E, dördüncü e, zaman geçtikten sonra beşinci saniyede bu bölme dolacak. K'da bir değişiklik yok. altıda burası dolacak. yedi, sekiz, dokuz birlikte dolup bir birim bunu yükseltecekler. Şimdi bunun e, bizde e, grafiği isteniyor. Grafiğini çizelim. Şimdi grafiğimize dikkat edersek e, grafiğimiz birinci saniyeden sonra başladı. Çünkü ilk bir saniye buradaki bölme doldu ve e, K'nın üzerine hiç basınç yoktu. İkinci saniyede buradaki sıvımız bir bölme yükseldiği için ikinci saniyede basıncı bir P'ye çıkardık. Şimdi e, sıvı tekrar bir bölme yükselmesi için e, iki saniye daha geçmesi gerekecek. Şekilde görüldüğü gibi e, basınç ikinci saniyede P'ye çıktı. Sonra dördüncü saniyede P'ye çıktı. Şimdi buradaki e, beş ve beşinci ve altıncı saniyede burası doluyordu. Dolayısıyla K'nın üzerinde bir yükseklik farkı meydana gelmeyecek. beşinci ve altıncı saniyelerde basınç değişmedi. Şimdi buradaki üç bölme var ve bu üç bölme üç saniyede e, dolacağı için üç saniye sonra basıncımız bir P daha artacak. Sonuç olarak e, basıncın zamanla değişim grafiği şekildeki gibi olacak. Dördüncü örneğimiz, şekildeki kapta birbirine karışmayan D ve iki D özkütleli sıvılar bulunmaktadır. K noktasındaki sıvı basıncının L noktasındaki sıvı basıncına oranı. Ee, burada e, K'daki sıvı basıncını yazarsak bu H T G'dir.
L'deki sıvı basıncı da üzerindeki yaptığı sıvıların toplam basınçlarıyla bulunuyor. Yani üstteki sıvının basıncı artı alttaki sıvının basıncı yazacağız. Dolayısıyla e, L'deki sıvı basıncı burada üç H D G oldu. E, bize bunların oranı soruyordu. E, H D G'nin üç H D G oranı bir bölü üç bulunur. Bir diğer sorumuz, şekildeki kapta H yüksekliğinde iki D öz kütleli sıvı ile H yüksekliğinde D öz kütleli sıvı karışmadan bulunmaktadır. Bu sırada kabın tabanındaki sıvı basıncı P'dir. Kap A yüzeyi yere gelecek şekilde çevrilirse kabın tabanındaki sıvı basıncı kaç P olur? Önce ilk durumu bulalım. İlk durumda e, H yüksekliğinde iki D var. Bir de H yüksekliğinde D var. E, tabandaki e, sıvı basıncını e, bize burada P olarak vermiş. O zaman P'yi yazalım. Toplamda üç H D G sıvımız oldu. Şimdi e, kap A yüzeyi yere gelecek şekilde konduğunda e, burada e, iki D öz kütleli sıvı alta inecek. iki D öz kütleli sıvının öz kütlesi büyük olduğu için bu alta inecek. E, ve e, dört bölme burada iki D olduğu için alttaki dört bölmeyi iki D dolduracak. Üstteki iki bölmeyi de D sıvısı dolduracak. Şimdi yeni durumda basıncı yazarsak basıncı yine e, tabandaki basıncı toplayarak yazacağız. Yani buradaki D öz kütleli sıvının basıncı artı buradaki iki D öz kütleli sıvının basıncı yazacağız. Üstteki basıncımız iki H D G, alttaki basıncımız dört H D G, iki D çarpı iki H'tan geldi. Toplamda altı H D G yaptı. E, üç H D G'ye P dersek altı H D G'ye de iki P. Konu başlığımız U borusu. U borusu iki koldaki sıvıların basınçları eşitliği prensibiyle çalışıyor. Şimdi e, biz buraya baktığımızda iki D öz kütleli sıvı e, dört D öz kütleli sıvıyı dengelemiş. Sağ tarafta dört D var, sol tarafta iki D var. Şimdi e, biz tabandan yukarıya doğru çıktığımızda bu e, şekilde gösterilen çizginin alt kısmına bakmamıza gerek yok. Çünkü iki taraf için de aynı. O zaman sağ tarafındaki basıncın sol tarafındaki basınca eşit olması lazım. Kontrol edersek sağ tarafta dört H D G basıncı var. dört D öz kütleli sıvı H yüksekliğinde çünkü. Sol tarafta da dört H D G basıncı var. Çünkü iki D öz kütleli iki H yüksekliğinde. Dolayısıyla iki taraftaki basınç eşit ve U borusunda denge sağlanmış durumda.
Şimdi bunun bir örnek sorusunu yapalım. Şekilde iki ucu açık U borusunda sıvılar dengededir. dört D öz kütleli sıvının yüksekliğini hesaplayınız. Şimdi e, deminki e, şeyde konu anlatımında bahsettiğimiz gibi bu çizginin alt tarafına bakmamıza gerek yok. Şimdi sağ tarafta dört D yüksekliğinde H X var. Sol tarafta iki sıvı var. iki D öz kütleli H yüksekliğinde sıvı var. üç D öz kütleli iki H yüksekliğinde ayrı bir sıvı var. Sağdaki basıncı soldaki basınca eşitleyeceğiz. Sağdaki basınca baktığımızda dört H X D G oldu. Ee, solda iki D öz kütleli e, H yüksekliğinde sıvının basıncı iki H D G. Onun üzerinde de üç D öz kütleli iki H yüksekliğindeki sıvının basıncı da altı H D G oldu. E, dolayısıyla sağda sekiz H D G oldu. Denklemin sol tarafı da dört H X D G oldu. Bu eşitliğin sağlanması için H X değeri iki olması gerekir. Sorumuzun cevabı H X eşittir iki H olur. Şimdiki örneğimiz sıvı basınç kuvveti ile ilgili. Şekildeki kap sıvı ile doludur. A B C yüzeylerindeki sıvı basınç kuvvetlerini bulunuz. Şimdi önce B'den başlayalım. B'deki sıvı basınç kuvvetini yazarken sıvı basınç kuvveti H T G S idi. D öz kütleli H yüksekliğindeki sıvının e, B yüzeyindeki basınç kuvvetini hesaplarsak e, F B eşittir H D G üç S e, bulunur. Burada şimdi e, A yüzeyine bakarsak A yüzeyi yan yüzey. Yan yüzeylerde sıvı basınç kuvveti hesaplanırken ortalama derinlik alınır. E, bunun sebebi de sıvının üst tarafındaki sıvı basıncı sıfır. E, sıvının dibinde sıvı basıncı maksimum. E, bundan dolayı bu e, basınçların ortalamasını almak için H yüksekliği e, yarı yükseklik alınır. Dolayısıyla F A'yı yazarsak H bölü iki D G iki S bulunur. E, C'ye bakarsak C de e, bir yan yüzey. Yan yüzeyde yine burada ortalama derinlik alıyoruz. C'de de e, ortalama derinlik aldığımız için H bölü iki oldu. E, D G dört S oldu. Sonuç olarak eğer bizim yüzeyimiz e, tabandaysa o zaman e, yüksekliği tam alıyoruz, H alıyoruz. Ama e, basınç kuvvetini bulacağımız yüzey buradaki gibi A'da ya da C'de olduğu gibi yan yüzey ise yan yüzeylerde ortalama derinlik alıyoruz. Şekilde birbiriyle karışmayan D ve üç D öz kütleli sıvılar dengededir. K ve L yüzeylerindeki sıvı basınç kuvvetlerinin oranı kaçtır? K'daki e, sıvı basınç kuvvetini yazarsak e, ortalama derinlik alıyorduk. E, iki H e, derinliğinde derinliği H alacağız. Basınç kuvvetimiz H T G S oldu. Şimdi e, L'deki basınç kuvvetini alırken şöyle bir şey yapacağız. Önce e, L'deki bu ortalama derinliğin sıvı basınçlarını toplayacağız. Sonra bunu iki S ile çarpacağız.
Bu L yüzeyinin e, basıncını ortalama derinliğe göre aldık. Önce iki H D G, yani bu üstteki sıvının yaptığı basınç artı alttaki sıvının basıncının e, yarısını aldık. Sonra bunları da iki S yüzeyiyle çarptık. Sonuç olarak bunları toplarsak basınçların toplamı yedi bölü iki H D G çıktı. Bunu da iki S ile çarptığımızda buradaki ikileri sadeleştirirsek e, K'daki basınç H D G S idi. L'deki yedi H D G S idi. E, bunların oranı bir bölü yedi olur. Konu başlığımız su cenderesi. E, su cenderesinde küçük bir kuvvetle büyük ağırlıkları kaldırabiliyoruz. E, bunu yaparken de gene basınçların eşitliğini kullanıyoruz. Sol tarafta G bir ağırlığını S bir pistonun üzerine koyalım. Sağ tarafta da G iki ağırlığını daha büyük bir pistonun üzerine, S iki pistonun üzerine koyalım. Eğer buradaki sıvı seviyeleri eşitse soldaki basıncı sağdaki basıncı eşitlediğimizde G bir bölü S bir eşittir G iki bölü S iki oluyor. Dolayısıyla S iki pistonu büyük olduğu için, e, burada, e, bu pistonun üzerine daha büyük ağırlık koyarak küçük ağırlıkları dengeleyebiliyoruz. Bunun bir örneğini yapalım. iki G ağırlıklı pistonlar yardımıyla şekildeki su cenderesi dengededir. X cismin ağırlığını bulun. Soldaki basıncı sağdaki basıncı eşitleyeceğiz. Ama burada unutmayalım, pistonların da ağırlıkları var. iki G ağırlıklı pistonlar var. Dolayısıyla sol tarafta G ağırlıklı cisim var. iki G'de piston var. Soldaki basınç üç G bölü S oldu. Sağdaki basınçta da iki G ağırlıklı piston var. Artı G X var. Bölü dört S var. Eşitliğe bakarsak burada S'leri götürebiliriz. E, dördü bu tarafa atarsak on iki G eşittir G X artı iki G olur. Sonuç olarak G X'i on G buluruz. Ağırlıksız pistonlarla kurulan şekildeki sistemde K noktasındaki sıvı basıncı kaç G bölü S'dir? Şimdi e, sola bakarsak solda H yüksekliğinde sıvı var, artı e, G ağırlığı var. Sağda da dört G ağırlığı var. O zaman soldaki basıncı sağdaki basıncı eşitleyelim. Ağırlığın yaptığı basınç G bölü S, sıvının yaptığı basınç H D G, sağdaki basınç da e, dört G bölü iki S. E, biz burada H D G'yi yalnız bırakırsak H D G'lik sıvının yaptığı basınç G bölü S çıkar. K'daki sıvı basıncını burada üç H yüksekliğinde olduğu için o zaman buradaki basıncımız üç H D G olur. H D G G bölü S ise o zaman üç H D G de üç G bölü S olur.